Rahatsız olmaya başladık. Ya onlar bize zarar verecek ya biz onlara zarar verecek. Ve bu zarar e, tabii e, herkes bilemiyorum bu nasıl bir çözülecek. Bunu ancak devlet çözecek. Biz görevimiz değil. Bu devletin görevi.
O kadar bekçi var yani bir Ondan sonra şurada camları kırmışlar, yazılar yazmışlar.
Yani
Yarın bir tanesinin canı yanıp bir çocuğu ölürse, birinin başına bir şey gelirse bizini vurmaz.
Hatta oradan çık, oradaki camları parkın bakım, bakımsızlığı, ışıklandırma.
mahallemizin yani insanların da bunu bize katılmalarını ve zaman zaman da bu, biz bu şeyi biz göstermemiz lazım bu tepkiyi. Biz göstereceksek birbirimize saygı, birbirimize beraberlik içinde, saygı içinde.
Birlik beraberlik içerisinde.
E, mahallemizde de Allah'a şükür.
Birlik beraberlik daha büyük çözümler.
Yani gençlere, çocuklara söyleyin, CİMER'den Adıyaman Valiliğine bir yazı yazsın. Parkımızda huzur ve güvenliğin sağlanması için. Ama ben yazdım, iki üç
Yani mühim olan bu şeylerin önüne geçmemek. Yani çocuğun kaçırılması,
Her şey olur abi.
Evet. Bize bu katılmaları yani bu tepkiyi birlik en azından tepki olmasa yanımızda bulunsunlar.
Yani hepimiz arayalım. Yani emniyeti aramakla emniyet yolunu anlamak.
Kesti parmak acımaz. Ama sen birinin parmak tırnağını kestiğin zaman kıyamet kopar. Yani ben söyledim. Mahalle sana şikayetçi. Şimdi sen gelip kaç günden beri haftadır sana soruyorum ben bunu. Mahalle sana şikayetçi. Yani bu mahallede gene, gene düşürüz yani.
Ya vermeyiz ha. O orada da oturamaz o koltukta ha. Ben söyleyeyim İsmail abi. Biz kırk yıldır bu mahallede.
Bizim de dostum
Bir yetkisi var. Gittiği zaman hesabı alacak. on kişi ben on kişi bizi arkasına alsın.
usandık yani. Vallahi ben usandım. Ben belki geçen orada gördüm, benim çocuklardan çıktı hepimiz burada birbirimize girdik yani.
Evet. Ahmet Düzgün.
Ya şimdi
Ha.
Ne diyeceğiz yani artık işten geçtikten sonra?
Şimdi parkı park olarak kullanılmasını istiyor. Yani parkın parklıktan çıktığı için balıcısı, ve ne bileyim yani burada alkolü alması, genç kızların buraya gelmesi, yani artık fuhuş şeklinde yapışmaları, ne, ne yapmaları, biz artık burada artık e, her gün bir dövüş. Her, benim çocuklarım artık ben kendi çocuklarımdan korkuyorum. Yani ya çıkacak birini vuracak ya onu onu vuracak. Kaç sefer biz burada dövüştük. Mahallenin diğer e, fert arkadaşlarımız, komşularımız, onların da çocuklar çıktı, dövüştüler, defalarca dövüştüler. Biz artık buradan usandık. Yani, yani biz bu, bu ne yapacağımızı şaşırdık. Artık biz böyle bir önlem almaya çalışıyoruz. Mahalle sakinleri rahatsız olmaya başladı. Çok büyük rahatsızlıklar var. Biz her gün dövüşüyoruz. Önemli olan burada bir ölü olmadan, bir gence bir şey olmadan veya biz de onlara vurup onlar da bize vurabilir. Bir şey olmadan bu önlemin alınması, devletin bu önlemini alması, bize bu yardımcı olmaları biz rica ediyorum. Devlet, Sayın Valimizden rica ediyorum.
Fuhuş, uyuşturucu, bali, tiner gibi uygunsuz hareketlerin birden fazla oluşmasından dolayı kurumlara başvurmamızda sonra hiçbir sonuç alamadık. CİMER'e kadar başvurduk. Buradaki fuhuşun önüne geçemiyoruz. Kendi önlemimizi kendimiz almaya başladık.
Kendilerine aramamıza rağmen gelmiyorlar. Ee, Sayın Valimden, Emniyet Müdürümden, e, belediye başkanından istirhamım parklarına sahip çıkmaları.
Peki daha önceden kavga oldu mu burada? Ne için oldu?
Birden fazla.
Çok oldu.
Onu
Çok oldu. Mahalle sakinlerinin aşağı inip kavga etmeleri,
Her gece oluyor.
Her gece.
onların burada bağırıp küfürleşmeleri, hakaret etmeleri mahalle sakinlerine uygunsuz şekilde, uygunsuz hareketlerle. Zaten parkımızın içerisindeki uygunsuzluklar göz, gözü önünde.
Gruplaşıyorlar bir de. Küfür etmediğin zaman
Gruplaşıyorlar birden fazla.
Peki siz ne yapmaya başladınız şimdi?
onlar sana çıkıyor.
Şimdi biz artık elimize sopamızı aldık, nöbet tutuyoruz. Yapacak bir şey yok. Artık ikişer, ikişerli ikişerli sabaha kadar, gece on ikiye kadar. Burada artık nöbetleşerek nöbet tutuyoruz.
Yani bu şekilde.
Bu şekilde buranın güvenliğini sağlamaya çalışıyoruz.